Hoş geldiniz canlar.
Hoş geldiniz sevgili canlar. Evet, bugün 14 Şubat'la ilgili genel bir açılım yapacağız. Hem ilişkisi olmayanlar yeni bir ilişkiye başlayacak mı? Hem ayrı olanlar için barışacak ihtimallerini konuşacağız. Hem de uzaktan ilişki yürütenler için bir açılım olacak. Genel olarak açacağız ilk başta. Sonraki sorular için de o şekilde sorular soracağız.
Peki, başlayalım o zaman. Ben bunları kenara alayım.
Hı. Tek desteğiyle sorularımıza başlayacağız. İlk önce karıştıralım. Evet, şu an partneriniz için, karşı taraf için şu an ne durumda? Mevcut durumunu soruyoruz ilk başta. Bakalım şu an ne durumdaymış? Şu an sizinle ilgili bir takip söz konusu. Sizi takip ettiğini söylüyor. Ve bazı bağlı olduğu koşullar var. Bu paraya düşkünlüğü olabilir. Maddi açıdan bir düşkünlük olabilir. Ya da duygusal olarak bağlılıkları olabilir size karşı. Ama ne olursa olsun bu durumda 14 Şubat için bakıyoruz zaten. Genel açılımımız bu şekilde. Şu an kafasında adaleti oluşturmak istiyor. Çözümleyemediği eğer sorular varsa adaletin yerini bulmasını istiyor. Çok darbe almış, sırtında yük taşıyor. Diyor ki ben ihanete uğradım. Belki sizle alakalıdır, belki işle alakalı hazmedemediği konular vardır. Belki ailesel mevzular söz konusudur. Onu şu an bilemiyoruz. Bu şekilde ilk sorumuz mevcut durumunu sorduğumuz zaman bu şekilde çıktı. Yani şu an birazcık yorgun. İhanete uğradığını düşünüyor. Adalet istiyor. Ve sizi takipte şu an. Size bakıyor.
Peki kafasındaki düşünceler neler?
Soralım hemen. Kafanda ne gibi düşünceler var? Neden yorgunsun? Neye bağlısın? Evet, maddi olarak kendi güvence altına alacağını düşünüyor. Yani buna çok ihtiyacım var diyor. İş yerinde bir takım çalışmalar söz konusu diyor. Takım çalışması yapıyorum diyor. Ve evet, savaşta yara almışım. Aldım. Ama bu savaşı ben tek başıma yürüttüm. Tek başıma kazandım. Her şeyi ben üstlendim. Birazcık egolu olabilir. Ben öyle hissettim şu anda. Evet, kafasındaki düşünceler sadece maddi alakalı.
Peki hayatında neler oluyor?
Soralım.
Şu an hayatında benim bilmediğim neler oluyor? Söyler misin? Sizi kafasında o kadar kendine özgüvenli görüyor ki bu kişi. Diyor ki o zaten kendi kendine yetmesini biliyor, çok güçlü, çok özgüvenli, özgüveni çok yüksek bir insan o diyor. Benim gözümde zaten imparatoriçe diyor. Sizinle birlikte şanslı olduğunu hissediyor bu kişi. Hayatında şu an eğlenmek istiyor. Artık hani birazcık maddi konuları yerli yerine oturtup, kafasında istediği o noktaya getirtip kendini o şekilde eğlenmek istiyor. Sizinle çocuklar gibi şen şakrak, neşeli olduğunu düşünüyor ve sizi çok eskiden beri tanıyor bu kişi yalnız. Şu an öyle görünüyor çıkan kartlarla alakalı. Ve sizinle gerçekten evlilik söz konusu bu kişinin. Yani evli de olabilirsiniz bu kişiyle, bilemiyorum. Artık ne şekilde izliyorsanız bu videoyu. Eğer evli değilseniz de sizinle ciddi bir ilişki, çoluk çocuk sahibi olmak istiyor bu kişi. Evet, hayatında şu an demek ki evlilik düşüncesi var. Sizi kendine çok yakıştırıyor. Çok beğeniyor sizi. Ve sizin onun şansınız olduğunu da düşünüyor.
14 Şubat'la ilgili bir planı var mı? Bakalım bir.
Soralım. Evet, 14 Şubat'la ilgili bir planın söz konusu mu? Söyle bakalım. Evet, huzurlu bir durum istiyor şu an için. Bazı konularda aydınlanma yaşıyor. Demek ki belirsizlik varmış. Bunlar netliğe kavuşuyormuş. Onları söylüyor bize kartlar. Diyor ki birazcık üçüncü kişiler benim kafamı karıştırıyor. Ya iş konusunda bu şekilde ona baskı uygulanıyor olabilir. Kendi baskı altında hissediyor olabilir ve bu şekilde artık bakış açısını da değiştirmiş. Bazı olaylara diyor ki ben biraz sakin kalıp dinlenme süreci içerisine girdim. 14 Şubat'la ilgili ben biraz planlarımı değiştirmek durumunda kaldım. Belki istediği şeyler bu karantina olabilir şu an, çünkü mevcut durumumuz bu şekilde bizim. Hafta sonu yasağımız olduğu için de. Belki bu durumda planlarda biraz değişiklikler olabilir diyor. İstediğim planları hayata geçiremiyorum. Onun vermiş olduğu birazcık bekleme süreci içerisine girdim diyor. Ama sizinle gerçekten huzurlu olduğunu kartımızda söylüyor. Evet, başka soru.
Peki ilişkisi olmayanlar için bir ilişki başlayacak mı?
Evet, şimdi arkadaşlar bu genel açılımdı. Şimdi ilişkisi olmayanlar için soralım. Bir ilişkimiz başlayacak mı 14 Şubat'ta?
Evet arkadaşlar, bu kişi gerçekten maddi konularını halletmeli. Eğer kafasında bunları büyütüyorsa ki kartlar o kadar maddi maddi geldi ki yani gerçekten kafasında halledemediği maddi sıkıntılar var. İş yerinde sorunlar yaşıyor bu kişi. Parasal sorunlar söz konusu. Diyor ki ben eğer sorunlarımı halledebilirsem o şekilde seninle ancak ilişkim olabilir ama 14 Şubat için ilişkisi olmayanlar için bir ilişki söz konusu şu anda gözükmüyor.
Peki beni arayacak mı? Kafasındaki kişi soruyor galiba.
Evet. Beni arayacak mı?
Barışma var mı? Arayacak mı?
Ayrı olanlar için tekrar soruyoruz. Beni arayacak mı? Barışma var mı? Bu kişi diyor ki hayal kırıklığı yaşadım. Hayatım yıkıldı. Yani demek ki siz kötü ayrıldınız bu kişiyle. Güzel ayrılmadığınızı şu anda dile getiriyor. Ya da diyor ki benim istediklerimle senin istediklerin uyuşmadığı için bir hayal kırıklığı yaşadım. Seninle alakalı bir durumda hayal kırıklığı yaşattın sen bana. Ve şu an ben biraz inzivadayım. Biraz çekilme dönemindeyim. Geri çektim kendimi. Ve olayları birazcık böyle saf açıdan değerlendirmek istiyorum bu durumu. Birazcık kendimle baş başa kalıp kendi iç huzurumu dinlemek istiyorum. Kendi iç sesimi dinlemek istiyorum. Kafamda halledemediğim sorunlarım var. Ben bunları hayata geçirmek istiyorum diyor. Eğer halledebilirsem, kafamdakileri gerçeğe dönüştürebilirsem ki ben bunu çok istiyorum. Eğer bunlar olursa ben bu şekilde ancak seni arayabilirim diyor. Yani şu an için arayacak mı sorusuna verdiği cevap maalesef hayal kırıklığı yaşadığı için ve kafasında halledemediği sorunlar olduğu için de şu an barışma söz konusu değil arkadaşlar 14 Şubat'ta.
Peki uzaktan ilişki yürütenler için
Evet.
soralım.
Soralım.
Yanımda olmadığı için üzülüyor mu?
Hemen soralım. Uzaktan ilişkisi olan arkadaşlar için yanımda olmadığı için pişman mı? Üzülüyor mu bu durum için? Soruyoruz. Şu an ben çatışma dönemindeyim. Bir şeyleri kabullenemiyorum. Yani senin benden ayrı olduğunu şu an kabul etmek istemiyorum. Yanında olmak istiyorum ama gelemiyorum. Bu durum bana çok acı veriyor. Kabullenemiyorum, kabullenemiyorum yani. Bu durumu bu şekilde ifade ediyor ve sert bir şekilde dile getiriyor bunu. Yani diyor ki ben bunu bir türlü... Yani bu durum böyle olmamalı diyor. Bir şeylere arkamı döndüm ama yeni şeyler için döndüm. Ben orada hayatımı düzene sokmak için gittim diyor. Biz seninle zaten ruh ikiziyiz. Sen benim eş ruhumsun. Seni arkamda bıraktım ama hüzünlü bir şekilde arkamda bıraktım. Aslında ben senin yanında olmak istiyorum diyor.
O yüzden de evet üzgün. Yanında olamadığı için üzgün bu kişi.
Peki uzaktaki kişiden bir sürpriz, bir hediye var mı?
14 Şubat'la alakalı uzaktan ilişki yürütenler için acaba bir sürpriz var mı karşı taraftan soralım. Arkadaşlar 14 Şubat'la ilgili bir sürpriziniz gözükmüyor. Evet, beraber olmak istediği enerjiler mevcut. Ama şu an gerçekten yanınızda olamadığı için de çok pişman. Yine üzgün, melankolik ruh hali içerisinde. Bu durum için gerçekten çok çatışma yaşıyor bu kişi. Yani diyor ki keşke böyle olmasaydı da yan yana olsaydık. Çok ikilemdeyim ben şu anda. Senin yanında olup ama senden ayrı olmak bana şu an acı veriyor. Onun için sürpriz söz konusu değil arkadaşlar. Herhalde bu karantina döneminden kaynaklanıyor.
Peki melek kartı çekelim.
Evet. Son olarak artık genel açılımımızı sonuç kartımızla bitirelim. Bakalım melek kartımız nasıl bir destek atacak size.
İlk önce ilişkisi olanlar için çekelim bir tane.
Evet. İlişkisi olanlar için acaba melek kartımız size nasıl bir yönlendirme yapacak? Büyücü. Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Yani siz bu ilişkiye hazırsınız aslında ve karşı taraf da hazır. Hayallerinizi gerçekleştirmek için ikinizde de bu kaynaklar mevcut. Diyor ki bekle ve gör. Hayat büyülüdür. Neden olmasın?
Peki ilişkisi olmayanlar için bir tane melek kartı çekelim.
Evet. İlişkisi olmayanlar için. Ayrı olanlar için arkadaşlar.
İlişkisi ayrı.
<laughs> Az önce ilişkisi için bakmıştık. Şimdi ayrı olanlar için melek kartımız sizin için acaba ne diyecek bu durumla alakalı? Evet, heyecanlı yeni bir girişim haberleri. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Sizin için bir girişim söz konusu diyor ileriki zamanlarda. Onun için de birazcık özgün ol diyor. Yani biraz bekle, olaylara birazcık akışına bırak. Ama bu durumda yaratıcılığını kullan diyor. Her şeyi belki karşı taraftan beklememeniz gerektiğini söylüyordur kartınız. Olayları siz daha iyi biliyorsunuzdur zaten. Kim haklı, kim haksız. Birazcık durum değerlendirmesi yapabilirsiniz. Peki uzaktan ilişki yürütenler için bir kart çekelim son olarak.
Uzaktan ilişki.
Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Evet arkadaşlar, uzaktan ilişki yürütenler için şöyle bir kartımız bize dedi ki uzaktan ilişki yürütüyorsunuz ve kendi disiplininizle ve iradenizle eğer bu işi tamamlarsanız sonucunun mükafatı çok büyük olacak sizin için diyor. Yani toplumda hem tanınacaksınız hem önemli bir başarı elde edeceksiniz ve ilişkinizi o şekilde daha belki ileri taşıyacaksınız. Evet arkadaşlar, genel açılımımız bu şekildeydi. Herkesin 14 Şubat'ını kutluyoruz. Sevgililer Günü'nü kutluyoruz. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu
Beğenip, abone olup bir de yorum yaparsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.